Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Abi, ee, o sayfada değişiklik olmuş, kısalmış zaten orası.
Canım. Şurada.
Aha, o fotokopide şu anda geliyor yeni hali.
Anladım. Şunlar mı kısalmış?
Yani komple ilk dokuz sayfada değişiklikler var.
Tamam.
O yüzden
Peki.
Buradan. Buradan. <laughs> Çocuğum hüpürdetiyor musun?
Ne yapayım kardeşim?
Sonra da bana fal bak, olur mu?
Benim tabirimle sana fal. O el alemin şeyiyle gerdeğe girmek tabiri.
Evet ya, en güzeli o işte. Umut dünyası ne bulacak helal.
Tatlı hayat kamera arkası. Başka bulabilirsin. Senin tamamen bitiyor mu?
Var daha da Lan benim orijinalde olmadı.
Ha, peki şey? Yarımki bölüm? Ha, biliyorum.
Yarım yokum zaten.
Ha, zaten yoksa o sayfada da yoksun.
Ya görmüyorum. Yok.
E sen bunu beşinci sayfada bitirip eyvallah. Oo.
Şeyler başlayayım.
Şey, Esra beni makyaja götürmek için içerideki çayımı aldı böyle gözümün önüne. Haluk abi hadi çay çay diyor.
Tabii şimdi girdi hemen kabine girdi içeriye şeye.
Şeyin önüne havuç tutarlar ya. Bak kabine girdi. <laughs>
Celal'cim, insanın özel hayatına tecavüz ediyorlar bak, görüyorsun değil mi? <laughs> Fransız oyuncu şöyle
Leon.
Ha şu gözü böyle şey olan.
Leon ha, böyle şey uzun yüzlü böyle kartal burunlu şey burunlu.
Aa, tamam şeyi yapan meşhur bir filmi var hani onun.
Nikita, Leon.
Leon var ya işte Nikita.
Hazırız mıyız?
Hazırız mıyız? Hazırız. Hazırız, buyurun efendim.
O zaman evet.
Kayıt.
Provadır.
Çık.
Haluk abi.
Anlat bakalım, seni dinliyorum.
Sorun değil. Gübrelemeye daha sonra devam ederiz. Ne var, ne istiyorsun?
Neler var?
Portmantoyu al abi. Debelen biraz portmantoyu ne yapacağım? Nereye soksam? Sonra yere fırlat abi. Ben ya diye başlayınca bir önceki sandım, pardon. Tamam, özür dilerim. Ya demeyin hocam. Yani özür dilerim. üç, iki, bir, buyurun. Yine yaranamadım.
O kapının önündeki küçük çocuk yardım etmeseydi asansöre kadar bile gelemeyecektik.
İhsan, iyi misin?
Soruya bak! Allah'ım soruya bak!
Bir bilsem Hakim Bey. Bana zorla söyletti.
Çok güzel ya.
Sitcom e, denilen bu farklı çekim de benim çok ilgimi çekti. Ee, yani benim için e, oyunculuk e, yaşamında bir değişik deneme ol, olacağı için de e, heyecanlandım ve e, denemek istedim. Böyle sevimli sevimli gülümseyip böyle bana, bana el sallıyor.
E, rahmetli Özal da aynı şeyi yapardı ama sen hiç onun aşık olduğunu söylememiştin. Yoksa sakladığın bir şey mi var ha?
Benim için çok değişik bir çalışma oluyor çünkü e, senelerce e, e, Türk sinemasında hep e, ezber yoktu. Sadece işte e, diyalog veriliyordu ve tekrarlanıyordu ve dublaj vardı. Şimdi burada e, talebe gibi hissediyorum <laughs> kendimi. Her bölümden önce e, yani bayağı böyle ezber çalışmam gerekiyor. E, sadece ezberde ilk e, zamanlar çok zorlandım ama galiba yavaş yavaş da ona alışıyorum. Ee, yani beni zorlayan e, yanı bu oldu.
Ya siz hala gitmediniz mi? Ne bekliyorsunuz kardeşim? Önünüze illa iki kova su koyup sizi içine mi dökmek gerek kurtulmak için?
Sen sus beş saniye dur bir anlat ne oldu?
Yahu sus diyor, arkasından da anlat diyor ya. Ya pes ya. Susarak nasıl anlatayım Sevinç? Amuda mı kalkayım?
Sevinç Yıldırım e, yani biraz e, benden çok şey var Sevinç Yıldırım'da. <laughs> Yani hayata daha böyle şey bakan, ciddi bakan, yani belki de dizinin içinde tek karakter böyle daha dengelemeye çalışan olayları bir karakter. Benim tek görevim erkeğime kul köle olmak. Erkeğimin de tek görevi sırtımdan sopayı, karnımdan sıpayı eksik etmemek.
Ah Sevinç ne kadar taktın bu lafa ya. Gözünü seveyim bitir artık da bana bir elma getir hadi Allah aşkına ne olur. Sevinç? Bu ne?
Oo, mustakbel sıpamız İhsan. Eh, bir şeye ihtiyacın olursa çağır beni. Ne de olsa hizmet için ben buradayım.
Neydi o?
Ne neydi İhsan?
Gene ceviz mi kırıyorsun sen? <laughs> Ben Jeffersons'ı hiç izlememiştim. Böyle bir dizi olduğunu biliyordum. Fakat Jeffersons dizisinin ilk bölümünü gönderdiler bana. Kasetini yolladılar. İzledim. Çok hoş bir diziydi ve bunun nasıl Türkiye'ye adapte edileceğini merak etmeye başladım açıkçası.
You scared me half to death. Good. Now let's try for the other half. George, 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 up now with the good silverweed.
Ondan sonra senaryo gelince e, çok başarılı bir adaptasyon olduğunu düşündüm. Çok eğlenceli buldum. Ve hemen kabul ettim. O gün bugündür güle oynaya çekiyoruz.
Bu ne ilgisizliktir? Bu ne aymazlıktır? Bu ne lakaytlıktır? Bu ne mala geleceğine cana gelsinciliktir? Bu nedir ya? Nedir bu? Hadi işimiz hadi! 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 Yürü!
İhsan.
Terbiyesiz kadın! Ne? Ne insan ne?
İhsan sus beş saniye. Şimdi ne oldu anlat biraz.
Allah! Allah'ım yaratıyorsun bir de takip et!
Birinci insan!
Sevgili İstanbullu hemşerilerim! Hepiniz benim başarımın sırrını merak ediyorsunuz biliyorum. Söyleyeyim! Benim başarımın sırrı cesaret, azim, kararlılık, zeka.
Ve damarlarımda akan ecnebi kanı. Bak burada seni çok keyiflendirecek bir şey var. Pelin verdi.
Öyle mi, neymiş?
Okumak ister misin?
Ver bakayım.
Bak.
Sevinç tersim döndü.
Şey, şimdi ters verdim. Şimdi o sizin şeyinize gider, oyunuzu bozar diye değiştireyim.
Üç kere döndürmüş olduk gazeteyi.
O döndü de döndü. Yani.
E, bu sitcom bizim yabancı olduğumuz bir şeydi. E, ben tipin e, içini, karakterini, e, iç dünyasını falan merak ettim. Değişik bir tarz, tiyatroya çok yakın diye e, ve böyle bir şirket diye tercih ettim, oynadım.
Emin ol, Feraye bu kürkü her giydiğinde hepsini hatırlayacak. <laughs>
Kesinlikle. Zaman zaman e, bu dizide e, e, iç bünyesinden gelen ya da ezber oynamamızdan kaynaklanan e, bir takım böyle e, hiç yoktan nasıl tiyatro sahnesinde olur, öyle e, gülüşler, öyle e, mutluluklar yaşıyoruz.
Bu kararı aldırmadan ne kadar aksine karar verdiğinizi bilsem bile içim sızlıyor. İzin verirseniz onu açıklamak istiyorum.
Feraye akıllı bir kadın, kendinden emin, hayatını güzel kurmuş, hayatın birçok şeylerinden zevk almasını bilen ama haklarını da çok doğru savunan, doğru konuşan ve çok fazla ikili oynamayan dürüst bir kadın. Eşine, kocasına ve çocuğuna sahip, dostlarına sahip, E, doğru bir kadın yani. Bana güven, gerisini merak etme sen. O kadar mükemmel bir plan yapmışken ne aksilik olabilir ki?
Kendini bu kadar harap etme Feraye. Bak polis arabasında aynı lafları en az elli defa tekrarladın. Aş artık bunu.
Yani ben sadece inancımı birazcık bir bağışla tazelemek istedim.
İyi halt ettin.
Herkes beni dinlesin.
Bir komedi dizisinde e, ne yapabilirim sorusu bir an olsun e, aklımdan geçmedi değil. E, sonrasında e, her şey çok iyi gelişti e, ve de e, iki seneyi doldurduk.
Üç, iki, bir. Buyurun.
Tedavi görmüş. Ya o genç yaşta çok adam komando olup elinde silah dağ bayır çatışıp vahşeti gördükten sonra psikolojik tedavi görmüş. Ya, <laughs> ya sizin bu kapı da gülle gibi maşallah.
Sağ ol Yorgo, sana zahmet.
İlk defa yaptığımı söyleyebilirim. Böyle bir e, dizide e, oynarken dikkatimi fazla e, yoğunlaştırmamdan dolayı bazı sahnelerde e, teklediğim oluyordu ve kendime çok kızıyordum. Özellikle Haluk Bilginer'in o müthiş zeka, zekasıyla çıkan e, çalışma şekilleri bana çok e, yön verdi. Ondan çok şey öğrendim diyebilirim. Çünkü önceden de hayran olduğum bir kişiydi kendisi.
Bu ne yorgodur? Bu ne ferayedir? Bu ne bunların bizim işim evimizde ne işi vardırdır? Nedir ya kardeşim? İnsaf ya, düşün artık yakamızdan, rahat bırakın bizi ya. Nedir sizden çektiğimiz ya? Al Kıbrıs'ta senin olsun, İzmir'de senin olsun. Yetmedi yanına bir Konya bir de Muş vereyim, rahat bırakın bizi ya.
Rahat bırakın bizi şu iğrenç çocuk. Rahat bırakın bizi.
Rahat bırakın bizi!
Ee, Yorgo aslına bakarsanız e, benim kendi yaşantım içerisinde olan biri gibi. E, olaylara e, sulh e, yoluyla yaklaşan, e, daima e, aklını ve gönlünü kullanmasını bilen, e, dolayısıyla e, hafif naif, e, yaklaştığı e, bütün hisleriyle yaklaştığı olayları çok iyi e, değerlendirmek isteyen ve bu şekilde yaşamayı seven birisi.
Hoş geldiniz patron.
Hoş bulduk kızlar. <laughs> Hadi bakalım işlerinizin başına. Benim biricik tavşancıklarım. Hadi bakayım. <laughs>
Bir kebaba ne dersin?
Allah derim be.
Şu tarafta benim bildiğim bir kebapçı var.
Tamam. Bak şimdi bir Ali Nazik.
Orası bir de biliyor musun? Acayip güzel künefe yapar.
Oo, Bana bak.
Vallahi ciddi söylüyorum. Ben yüzme bilmem, bıyığım düştü. Bak bunu hiç beklemiyordum. Bıyığım düştü.
Bir daha deme kavga ederiz.
Bir oyuncuyu en çok ilgilendiren şey oynayacağı rolün niteliği, karakterin nasıl yazılmış olduğu ve tekstin toplam olarak nasıl bir zekaya hitap edeceği. Bu bakımdan da orijinali Jefferson'lar olan, yani bir Haluk'un çok güzel adaptasyonu olan bu Tatlı Hayat tekstini okuduğumda gerçekten ikna oldum.
Taytın mı delik?
Hayır, hayır. Yani sana olmamış. Süpermen Amerikalı. Sen sapına kadar Türksün. Yani Türklük senin damarlarına işlemiş. Senin damarını kessek kanın kırmızı beyaz akar.
Ha, tabii ki beyefendi, al yuvarlar, ak yuvarlar.
Bir, buyurun.
<laughs> Bak ben bile kendimi tutamıyorum.
Ya İhsan Bey, niçin gülüyorsunuz?
Sinirlerim bozuldu. <laughs> Hazır efendim, pardon, devam.
Üç, iki, bir, buyurun.
<laughs> Bak ben bile kendimi tutamıyorum.
İhsan Bey, niçin gülüyorsunuz? Taytın mı delik?
Pardon ya. Toparlan, toparlan, toparlan.
İyi bir set, adam akıllı bir iş yapılıyor. Çok ciddi insanlar çalışıyor. Her tür set işçisinden, teknisyeninden çalışan, emek veren herkes işini çok ciddiye alarak adam akıllı çalışıyor. Bu da çok ilginç ve çok güzel bir hatıra benim için. Yani gülmekten yerlere düşüyoruz değil önemli olan. Adam akıllı bir iş yapılıyor.
Vay terbiyesiz musluk. Ya ben ne diyeyim şimdi ona?
Vallahi biz kısaca ahmak ıslatan diyoruz.
Ya Muharrem'in amcaoğlu var. Karşı apartmanın kapıcısı Şevket. Söyleyin Muharrem'e çağırsın.
Olur mu? Banyodan çıkacak Haluk abi göreceğiz. O laf.
Şimdi kendisine güllaç yapacağım. Bir yerde takıldım, onu size sorayım istedim.
Buyurun sorun.
Hanımefendi, güllaç nasıl yapılır?
Ya kendi dünyasında yaşayan, kendi kafa yapısı, kendi heyecanları, kendi sorularına verdiği kendi cevaplar olan özel, tuhaf, e, deli de denebilir, çok çılgınlıkları olan şeker, e, son derece kendine has birisi.
Tak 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 tak.
Hey, İrfan Bey girsenize içeri.
Olur mu canım, niye gireyim? Oyunu bozdunuz.
Ne oyunu?
Ha biz Erzincan'da oynardık çocukken, çok şeker oyundur. Şimdi ben girdim böyle tak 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 tak. O derdi ki kim o? Ben derdim ki komşu, oğlun evde mi? O derdi ki evde evde, geldi geldi. Ben derdim ki ne getirdi? O derdi ki incik boncuk. Ben derdim ki ne oldu? O derdi ki inek içti. Ben derdim ki inek ne oldu? O derdi ki yandı bitti kil oldu. O der... E bu hikayede bir de dağ olması lazım. Bir de kara kedi lazım. Ne oldu acaba? İnek içmiş olmasın? Neyse efendim, sonuçta çok güzel bir oyundu.
Ee, Menekşe sizin de gördüğünüz ve bildiğiniz <laughs> üzere e, son derece dik kafalı, bildiğini okuyan, burnunun doğrultusunda giden, hafif biraz kompleksli, işte iki tarafta Gültepe'den gelmiş ama e, İhsan Yıldırım e, şansı yaver gitmiş, çok çalışmış ve çok zengin olmuş. E, onunla tuhaf bir çelişkisi var zaten. Ama hem cinsini Sevinç Hanım'ı çok seviyor. Diğer taraftan burada da çok güzel işbirliklerini görüyoruz zaten. E nasıl olmuşum?
Bu halinle çok can yakarsın Menekşe.
Hele yüzün açıkken. Sevinç, Çin işkencesi dedikleri bu mu?
İhsan Bey, laf sokma yarışına girmeye hiç niyetim yok. Hele karşıdan karşıya geçerken kaldırıma çıkmak için merdivene ihtiyacı olan birisiyle. Ya da yaptığı esprilerden dolayı şehirde atkı ve eldiven satışlarının artmasına sebep olan birisiyle. Ya da...
Tamam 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 anladık. Benimle laf sokma yarışına girmeye niyetin yok.
Çok anlayışlısınız. Menekşe terörist biraz. Anarşist tarafı çok fazla. Ama özünde hem İhsan'ı hem de Sevinç'i çok seviyor. Çalışmıyor gibi görünmesine rağmen son derece çalışkan bence. İş yapmaktan çok yaptırmayı seviyor. Akıllı, sivri zekalı, dili sivri. Sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Doğru yani.
Şimdi o, oldu oturduğu an yemeğe başlıyor. Biz başlamıyoruz. Tuzluğu veriyorum. Şaşkın bakıyoruz. Sizinle bakışıyoruz. Yiyor. Ondan sonra biz de başlıyoruz.
Ya bir ha yani sadece o şey şaşkınlığı uzatırsak
Yani o, o arayı anladım.
Uzatalım, tamam.
Anladım.
eee, o yani başka bir şey.
Ama o bizim farkında değil zaten
O hiç
O
şaşkınlığımızın.
size dert etmiyor
normal yani kendine
Ha.
canım, o devam yani.
göre.
Ha ha.
Ya hatta siz çok da fazla sıkışmayın bence. O ittirse sizi daha iyi.
Ha, o zaman ben daha böyle oturayım. Tabii ittirin beni. Hatta şöyle olayım falan.
Evet.
Pardon. Ee, bir şey yapabilir misiniz? Yani <laughs> o kadar değil. <laughs> O kadar, o kadar ittirme. İkisi ortası.
Tamam. Belki de en iyisi sokak kadını olmak.
Aa, korkunç bir fikir.
Neden? Beni istemeyeceklerini mi düşünüyorsunuz?
Ay, yok olur mu canım? Eminim harika bir sokak kadını olurdun.
Demek benim hakkımda böyle düşünüyorsunuz.
Yok yok. <laughs>
Çok güzel. Çok güzel. Aynen böyle bir daha gireceğiz.
Böyle bir kadroyla oynama şansının olma olasılığı beni mutlu etti tabii ki. Ee, Haluk Bilginer ve diğer oyuncularla oynamak her genç oyuncunun nasibi olmayacak bir durumdur. Çok güzel bir training dönemi bu. Pişme dönemi bu. Okulda öğrendiklerimizle buradaki practice dönemi hoş bir e, eğitimin pekişmesi süreci anlamına geliyor benim için. Çok zor bir cümle kullandım. Burada olmaktan çok mutluyum.
Al.
Ne gerek var İhsan Bey? He, var diyorsunuz, var diyeceğim.
Sağ ol. Bir dakika ya.
Ha?
Kimin bu bavullar?
E, Menekşe Hanım'ın.
Hangi Menekşe?
E, hizmetçiniz olan Menekşe Hanım'ın bir arkadaşı getirdi.
Bizim Menekşe.
E, ta kendisi. Yani sizi tebrik ederim İhsan Bey. Menekşe'yi sürekli hizmetçi olarak işe almakla çok akıllıca bir iş yaptınız. Kendisi gerçekten çok çalışkan, çok titiz.
Tam bir baş belası.
Yani tahmin etmek pek mümkün değil. Müsaadenizle.
Sevinç. Sen bu bavulları getirdin. <laughs> Tam kapıya çarptı orada çıkarken. Oh diye ses geldi.
Muharrem bu dizide böyle fazla görünmeyen ama görününce de böyle kapı, kapının yanında görünen, kapının yanında <laughs> genellikle her konuşmadan sonra, her e, sahnesinin sonunda elini açan, böyle para isteyen, çok gerçek bir karakter. Yani bütün hepimizin hani dişlerini göstererek <laughs> yaptığımızın tam tersine çok gerçek tavırlı bir adam. Yani evet, paraya ihtiyacı var ve alt sınıftan birisi üst sınıfla ilişkiler içine giriyor ve en çiğ haliyle ama gerçek haliyle bir e, paracı bir adam. Yani artık çocukları var, hiper bir adam. Muharrem lise okumuş. Yani babası da belki kapıcıydı, kentli bir kapıcı. Muharrem köyden gelme bir kapıcı değil, şivesi bozuk değil. Şivesi gayet iyi. Lisede de gayet iyi okumuş ama üniversiteye falan gitmek istememiş. Yani yorulmuş. Öyle kapıcılığı seçmiş. Belki tekrar ediyorum yani e, alt sınıf, alt sınıfın ama alt sınıfının bilenlerinden. Onun için zaten bu kadar lüks bir binada kapıcılık yapabiliyor. Şey değil yani, şivesi olmayan, kentli, bayağı bildiğimiz, işini bilen ve gerçekle çok iyi yüzleşmiş bir kapıcı. Seviyorum ben Muharrem'i.
Bu arada hadi bakalım. Şerefe fonde.
Hadi Muharrem, hadi Muharrem sıra sende hadi.
Bakın İhsan Bey. Ne, ne yapmışsınız İrfan Bey?
Görmüyor musun kardeşim, her şeyi yaptım.
Ne varmış ya? Allah Allah. Ya bugün de hiç şansım yok ya. Bir el bile bitemedim ya.
Üzülme be Muharrem be. Ne, ne demişler? Kumarda kaybeden aşkta kazanır.
Ya Yorgo Bey, o laf yalan ya.
Olur mu ya? Dur bakın sana hemen kanıtlayayım bir kere. Kaç sayın var?
Sıfır.
Kaç çocuğun var?
Beş.
Gördün mü?
Pelin işte Yorgo ile Feraye'nin kızı, zengin bir ailenin kızı, iyi yetiştirilmiş. Ee, ilk flört döneminden sonra Başar'la evleniyor. Zor bir kayınpederi var. Ee, kayınvalidesini çok seviyor. Ama kayınpederini de çok seviyor. Yani bu insanların arasında maceralar işte.
Türkiye'nin en ünlü ressamlarından biri. Bu da onun en ünlü tablolarından biri. Galeri sahibi öyle söyledi.
Kimmiş o?
Ümit Asyon. Bir de resimden anlıyor geçiniyorsunuz. Hayret bir şey ya. Türkiye'nin en ünlü ressamını tanımıyorsunuz. Sadece o adamın bu galeride en az üç yüz tane resmi vardı be.
Baba ya, o imitasyon değil de imitasyon olmasın.
Hadi be, İmit diye isim mi olur?
Her neyse, bir resmin daha pahalı olması demek daha güzel olduğu anlamına gelmez.
üç, iki, bir, buyurun.
Söylememiş miydim Pelin?
E senin de biraz anlayışlı olman gerekiyordu Başar. Bundan sonra değil dans etmek, yere bile zor eğileceğim. Şu kurtlarımı son zamanlarda değerlendirecek biraz vakit buldum.
Kurtlarını değerlendirecek. Kurtları değerlendirelim.
Neydi ya şu laf neydi?
Kurt değerlendirmeci.
İhsan Matik'le renkliler daha renkli, beyazlar daha beyaz.
İhsan Bey, bu lekeli tişört ne olacak? Siz bana korsan dediniz ama bu Süpermen çıktı.
Ne Süpermen falan değil. Ne, ne diyorsun?
Ama, ama ben size telefonda kaç defa sordum. Siz bana hep...
Ne diyorsun oğlum ya? Eski bir paspas bu. Ne tişörtü ya? At gitsin.
E, bir dakika, bir dakika, o paspas değil, o paspas değil. O benim tişörtüm.
Sorulardan soru soramıyorum.
İhsan amca, o dükkanda bana göre süper ayakkabı var mı?
Ya madem bir faydanız yoktu, niye geldiniz siz buraya?
Biz sizi akşam yemeğine davet etmek istedik.
Hayret bir şey ya. Yemekten başka bir şey düşünmez misin sen?
Ya tam kalkacaksın ya.
Dur tamam kalkacaksın. Biz sizi yemeğe davet etmek için geldik.
Ya ne oluyor ya?
Olur mu öyle? Daha ileride öyle.
üç, iki, bir, buyurun.
Ya biz sizi yemeğe davet etmek için geldik.
Hayret bir şey ya.
Ya ya.
Tamam peki. Oo, oyunum var.
üç, iki, bir, buyurun.
Biz sizi yemeğe davet
Ya niye ne oluyor?
Gülüyoruz oğlum.
Bir şey oluyor, sinirler gevşiyor.
üç, iki, bir, buyurun.
Biz sizi yemeğe davet etmek için geldik.
Hayret bir şey ya, yemekten başka bir şey değil.